Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz. İsterseniz bana istek atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ismimi görüyorsunuz juniristo. Çok bekletmeden başlayalım. Ben bayağıdır oynamıyordum. Ben normalde profesyonel ligi 1'deydim galiba. Dur, bu değil ya. Evet, uzatmadan maça başlıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Evet, başlıyor arkadaşlar. Rakip güçlüye benzemiyor ama belki de güçlü çıkacak. Yenilebiliriz. Bilemem.
Ve maç başladı.
Gülüyor.
Topu direğin gönderiyor.
Gülüyor ya bak. Al gol.
Ayağının içiyle
Ay, uf arkadaşlar, son anda kurtardık dost.
Topu devam ediyor.
Lan.
Sürekli 90'ı gidiyor.
Ne attım be? Gene attım, 2-0 yeniyoruz.
Şansını üst taraftan
Derken gol mü yiyeceğiz?
Havadan vurdu.
Gol yedik ya.
2-1.
Durun, şunun aklı yere git. Lan. Lan ben ne yaptım?
Kalmadı.
Ya.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Ceza
Benim son bir süper gücüm var.
engelledi.
Hadi.
Gelmedi. Üstten gol peşinde. Yok böyle.
Ne gol attık be arkadaşlar. Hayır. Oh. Son anda kurtardım. Ya büyük kafa yaptı. Hoppala. Arkadaşlar, benim Trabzonspor olduğu ligime bakmayın. Bir arkadaşım davet etmişti. Onun için girdim. Arkadaşımın kulübüymüş. Yakında çıkabilirim. Yani ben takım tutmam diyeyim size. Yani öyle mi? Size takım tutabilirim. Tabii tuttuğum takımı diyemem. Lan! Oğlum nasıl? Arkadaşlar, ben saymıyorum. Daha demin gördüğünüz top içimden geçti. Yok arkadaşlar, ben yani yendik sayıyorum. Gördünüz ne olduğunu. Yok. Allah. Vallahi. Ya bir git. Oyun bozuk. Daha demin gördünüz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle ne dedi? Seviye atladık arkadaşlar. 14 seviye oldum ben. Yeni bir tura başlayalım. İşte bak. Bu turu kazanırsam abone olup like atar mısınız? Bak söz verin, hile yapmayın. Daha bu adam biraz pro'ya benziyor. O kanat ne? Ha yok, pro değilmiş. Bir an korktum.
Of ama gene iyi bayağı. Oh gol neyse. Oğlum yeneriz mi ya, yeneriz. Oğlum o kanadı nereden buldu o zaman bu? Lan top nerede? Ha! Gol yiyorduk son anda. Oh, oh. Yes. Son anda sizin için yenerim dedim. 3 farkla yeniyoruz lan. Ya oğlum niye böyle oluyor? Oh 5-2. How. Şu üstteki yer iyi oyundu diyeyim. İyi oyundu kardeşim. İyi oyundu. R1 Zen VQ. Hadi son dakikada gol yiyelim. Gol atalım. Oh hiçbir özel gücümü kullanmadım valla. Hadi. Yes. 9 sizin için arkadaşlar. 7 farkla yendim. Tam 7. Bak. Kanala abone olun. Ne demiştim? Yenersem kanala abone olup like atacaksınız. Arkadaşlar gördüğünüz sizin için yendim. Bunu hepsini alıyor. Arkadaşlar bakın. Şimdi ya yok. Şimdi ne yapsak? %90'a varan indirim mi? Neydi? Kart topladı. Sıradan açalım. Elmaslarımı ben hep bitirdim. Bayağı şeyler açmıştım. Çok az var artık o yüzden. Ya daha deminki aynı yere diyor. Aynen yüzde 1999 aynen. Aynı fiyata diyorlar bize, indirim diyorlar ya. Ben niye alayım ki? Ya şarkı şehir için video istiyor, ne yapsak? Hem maçın oyuncusu.
Arkadaşlar ben bir video izleyip geliyorum maçın oyuncusunu yapmak için. Evet arkadaşlar ben reklamı izledim. Bunu alacağım. Yes. Bunu alacağım. Yes. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Ya bakın inşallah yanmayı. Of çok yakındı. Hayır. Ya ama bu kadar da erken elenmeyelim. Sizin için elmas vereceğim arkadaşlar. Bakın kanala abone olun. Sizin için elmas bile verdi. Oh kırmızı kart yok burada. Ya kostüm paketi çıktı. Gene güzeldir. İyi. 121 altın. İyi, bayağı iyi gidiyoruz. Ya oğlum ya. Pes edeceğiz maalesef arkadaşlar. Bir markete gidelim. Ha, daha demin ben kostüm paketi kazanmadım mı? Ama ben kostüm paketi kazandı. Dur şu özel kazı kazan yapalım. Bu. Aha. Aha. Hadi bir ayna daha çıksın bari. Yes. Ayna kazandık arkadaşlar. Özel geziyor. X 5 tane. 5 tane yani. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Güçlerime bakayım böyle. Güzel takmam gerektiği var mı? Aha. Bombayı. Bu da bir saniye durun. 6000 lira verelim. 2 saniye oldu. Şimdilik yeter. Arkadaşlar değiştirdik. Şöyle karakterlere bakayım. Böyle kalsın iyi. Kariyerde. Aha arkadaşlar. Kariyer maçı yapalım son kez. Sonra video bir ihtimal bitiririm. İsmail çıktı karşımıza arkadaşlar. Karakteri güzelmiş ya. Palyanço galiba. Lan ama ya. Ya özel gücünü kullandı. Ben de kullanırım o zaman. Aa oldu mu? Al bak aynısını. Ya oğlum var ya seni. Bak ne oldu? Ne oldu İsmail? Böyle intikam alırlar. Oo, ya gol yedik bu sefer.
Hop, lan o nasıl girmez? Girme. 3-2 yeniliyoruz. Bu maçı çevirmem lazım. Lan. Bu maçı çevireceğim. 3-3 beraberlik arkadaşlar. Ya ama oğlum ya. Lan topa ne oldu gördünüz mü? Işınlandı. Ya hakem sarı kart verseydin ya. Yes. Al ben de aynısını yaparım İsmail. Ya şş. Al elmas kullan lan. Ya atamadık onda da. Ya 5-4 yeniyor. Uf. Hadi bu bizim tek şansımız. Hayır. Bu maç dönemez. İsmail var ya göreceksin sen lan. Ne? Arkadaşlar bakın. Bu videoyu bak 150 abone olup arkadaşlar ne diyordum? Bu videoya 160 like gelip ne 160 like'ı? 150 demiştim ama 100 bak 160 abone olup bu videoya 5 like gelirse 50 kuruşluk oyun vs 50 TL'lik oyun videosu gelecek. Karakter de yorulmuş zaten. Gelecek. Bu yüzden kanala abone olup like atabilirsiniz. Dostlar hepinize görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Size arkadaşlarım mı diyeyim, dostlarım mı diyeyim onu da yorumlara yazabilirsiniz. Neyse şimdilik dost diyeyim. Bugünlük bu kadardı dostlar. Dediğim gibi 160 abone olup bu videoya 5 like gelirse 50 kuruşluk oyun vs 50 TL'lik oyun videosu gelecek. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.